Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da set config'i nasıl yapılır onu göstereceğim. Göstereyim arkadaşlar. Şimdi mesela ben bunu giyiyorum. Bu garanti herkeste vardır. Bunu giyiyorum mesela. Bunu giyiyorum, farklı bir şey, komutanın üstü. Mesela arkadaşlar şunu diyor, yok. Bakın Firavun. Sonra başka ne var? Ha, şunu giyiyorsun. Bu. Bunu giyiyorsun. Bunun adı neydi? Kuzgun. Şimdi arkadaşlar mesela bak bunu giyiyorsun. Bu. Bak oyunun ilk verdiği şey set. Giyiyorsun, bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani nadir setler falan var. Bakın maskeler falan var. Maskara maskesi. Nadir şey maske. Silah mesela bende buz diyarı yok ama buz diyarına benzer şey var. Şimdi arkadaşlar göstereyim bunu nasıl yapacağız. İlk önce arkadaşlar PUBG Mobile'den çıkıyoruz. Buradan Play Store'a giriyoruz. Play Store'da arama yerine ZArchiver yazıyoruz. ZArchiver'i yüklüyoruz. Sonra arkadaşlar geliyoruz, Telegram'a yüklüyoruz. Telegram'ı yüklediniz. Sonra YouTube'a giriyoruz. YouTube'a Dexo yazıyoruz. Buradan bir tane videosuna giriyoruz arkadaşlar.
Bombaya bak.
Sonra açıklama kısmına tıklıyoruz. Buradan daha fazla diyoruz ve Telegram linkine giriyoruz. Buradan şimdi size Telegram atacak. Bakın burada bir sürü şey var. Sizi muhtemelen burada başlatacak. Üste çıkacaksınız. Bakın burada bir sürü her şey var. Hepsini aynı yapıyorsunuz zaten, farklı bir şey yok. Bunu yapmanıza göre sitede var Xsuit. Firavun var, Kuzgun var, bakın abi. Burada her şey yazıyor. Bende olmayan bazı şeyler de var. Şimdi arkadaşlar buradan dosya linkine tıklıyorsunuz. Tıkladınız. Sizi buraya atıyor. 5 saniye bekliyorsunuz. Sonra linki git diyorsunuz. Sonra buradan geri çıkmanız lazım.
O linke git dediğimiz yere gelmeniz lazım. Arkadaşlar, ben yapıp hemen geliyorum. Bazen olmuyor çünkü. Gençler, o işte linke git yerine geri geldikten sonra bir daha linke git diyorsunuz ve sizi buraya atıyor arkadaşlar. Burada 20 saniye bekliyorsunuz. 20 saniye yazıyor, bekliyorsunuz burada. Sonra 20 saniye dolduktan sonra dosya indir diyorsunuz. Download'a basıyorsunuz. Buna bir şey yapmanıza gerek yok. Sonra arkadaşlar bu iniyor buradan. Bakın arkadaşlar, bu. Bu. Sonra buna tıklıyorsunuz. Bunu diyorsunuz. Gördüğünüz arkadaşlar bu. Buna bir kere tıklıyorsunuz. Sonra üstüne buna files üstüne basılı tutuyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Buradan şuna basıyorsunuz. Sonra buradan Android Data aşağı doğru geliyorsunuz. Buradan PUBG bulacağız. Yani bulalım. PUBG biraz aşağılarda oluyor. Yani PUBG burada buldunuz. Sonra şu sağ alt köşede kırmızı bir şey var. Ona bastınız. Tüm dosyaları uygula dediniz. Değiştir diyorsunuz. Ve oldu arkadaşlar. O kadardı. Sonra PUBG'ye giriyorsunuz. Bunları silin. Sonra PUBG'ye giriyorsunuz arkadaşlar işte. Eğer olmadıysa yorumlarda belirtin. Ben size yardımcı olurum. Evet, bu arada buz diyar farklı. Buz diyarı da işte şeyden yapılıyor. Hemen göstereyim onu da. Yani bu sefer chat'e katıldığınız için artık yine Telegram nerede? Telegram'a giriyorsunuz. Buradan skin config'e giriyorsunuz. Neredeydi o? O neredeydi? Mumya falan da var arkadaşlar. Bunlar da var. İsteyen. Neredeydi o? Basketbolcu da var işte. Hepsi zaten aynı. Aşağıda mıydı ya? Bu arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz işte. Yine aynı şekilde yapıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Çok basit kurulumu. Eğer yapamazsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben size yardımcı olurum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın yepyeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.